Filiz'in mutfağından herkese merhabalar. Bugün sizlere harika bir kek tarifim var. Öncelikle üç tane yumurtayı karıştırma kabına alıyorum. İçerisine bir su bardağı toz şeker ekliyorum. Ve bu ikiliyi bembeyaz köpük köpük oluncaya kadar çırpıyorum. Mutlaka renginin değişinceye kadar çırpması, çırpmanızı tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi köpük köpük oldu ve rengi de değişti. İçerisine diğer malzemelerini ekliyorum. Bir su bardağı sıvı yağı, bir su bardağı süt ekliyorum. Şöyle bir saniye kadar çırpıyorum ve unu ekleyerek devam ediyorum. İnanılmaz güzel, pamuk gibi e, yumuşacık bir kek oluyor arkadaşlar. Hatta kekten daha fazlası. Biraz sonra da son e, dokunuşlarını yapacağız. iki buçuk yemek kaşığı dolu dolu kakao ekledim. Yine mikserin düşük devrinde şöyle bir çırpıyorum. Homojen bir kıvam alıncaya kadar çırpıyorum. Değerli takipçilerim, beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi şehir ve ülke yoruma yazarsanız beni nerelerden izlediğinizi ben de öğrenmiş olurum. Evet, artık unu ekliyorum. iki su bardağı dolu dolu un ekledim. Bir paket kabartma tozu, bir pakette vanilya ekledim. Vanilya ve kabartma tozunu eklerken maalesef kamera e, çekim almamış arkadaşlar. Yine düşük devirde şöyle çırpıyorum. Kek kıvamınız ne kadar e, akışkan olursa kekleriniz o kadar sünger gibi ve yumuşacık olacaktır. Tabii ki bu akışkanlık, e, şimdi şöyle sizlere göstereceğim. Bakın arkadaşlar, bu şekilde. Sulu sulu değil. Kıvamı bu şekilde olacak. Kekimi hazırladım ve cupcake'lerin içerisine alıyorum. Oldukça da bereketli çıkıyor arkadaşlar. Toplamda yirmi dört tane kekimiz oldu. Şöyle e, üzeri dolu dolu eklemeyin. Kabaracağı için bir miktar boşluk bırakmanızda fayda var. Sizinle ilk kez bu videomda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve de sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Şimdiden hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi Dolduruyorum. Sayfamda da birçok farklı kek tariflerim var. Hepsi de birbirinden pratik ve lezzetli. Bin, binlerce kişi tarafından izlenen, beğenilen tarifler. Göz atmanızı tavsiye ederim. Evet, şöyle hızlı hızlı doldurdum ve önceden ısınmış yüz seksen derece fırına pişirmeye gönderiyorum. Evet, keklerim pişti. Bakar mısınız? O kadar güzel oldular ki yumuşaklığını sizlere kesinlikle anlatamam. Ağızda eriyen, e, buluttan hafif bir kek oldu arkadaşlar. Kameradan öyle gözükmese de. Şöyle sizlere biraz sonra da iç dokusunu da göstereceğim. Soğuduktan sonra üzerine çikolata sosu ekliyorum ben. Farklı çikolata sosları. Şöyle fıstıklı, çikolatalı, bitter çikolatalı, çilek soslu. Eğer evde bu şekilde soslarınız yoksa e, pudra şekeri serpebilirsiniz. E, farklı çikolata ekleyebilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış. Boş olarak da tüketebilirsiniz. İnanılmaz güzel bir kek oluyor zaten. Ben şöyle bir görsel olması için ne kadar da e, değiştiriyor bir dokunuş, bir keki bu kadar değiştirebilir mi arkadaşlar? Değiştiriyor inanın. Şöyle servise alıyorum keklerimi, mini pastalarımı da diyebilirim. İnanın doğum günlerinde çok güzel yakışır. Doğum günlerinde yapabilirsiniz. Hem az maliyetli gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ee, çocuklarınıza beslenmeye koyabilirsiniz. Özel günlerinizde de çok şık durabilecek harika bir e, kek yaptık arkadaşlar. Umarım beğenmiş, keyif ile de izlemişsinizdir. Şöyle de bir Antep fıstığı tozuyla son dokunuşlarını yapıyorum. Ve artık keklerim servise hazır. Şöyle kabından çıkarıyorum. Bir de sizlere yumuşaklığını göstermek istiyorum. Dokunduğunuz an zaten gördüğünüz gibi fazla söze de gerek yok. Yapıp denemenizi tavsiye ettiğim tariflerimden bir tanesidir. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.